Bir yanda havai fişekler, bir yanda gaz bombaları. Nusaybin gece böyle karıştı. İki polis yaralandı. Görüntüler Mardin'in Nusaybin ilçesinden. PKK'nın gençlik yapılanması YDGH üyeleri Abdülkadir Mahallesi Şirin Bulvarı'nda toplandı. Yolu trafiğe kapatarak MOBESE kameralarını kırdılar. Polisin uyarısı gecikmedi.
Şirin Caddesi üzerinde toplanan gruba sesleniyorum. Dağılın, dağılmadığınız takdirde müdahale edilecektir.
Grup bu uyarıya molotof, ses bombası ve havai fişeklerle cevap verdi. Ardından polisin gazlı müdahalesi başladı. Şarapnel parçaları bir başkomiser ve bir polise isabet etti. Yaralı polisler hastaneye kaldırıldı.